Evet sayın seyirciler, bugün e, enteresan bir gündü gerçekten. E, Amerikan verileri e, bütün piyasaları e, dünya çapında karıştırdı. Amerikan verileri ne oldu? Amerikan verileri bir kere e, kötü geldi. Amerikan verileri arada sırada kötü geliyor. E, bu sefer ikisi birden kötü geldi. E, beklenen tabii insanlar Amerika'dan hep e, çoğunlukla iyi verilerin gelmesi ve bunun e, eyvah bunun arkasında Amerika hızlıca faiz mi arttıracak e, telaşıyla paniğe kapılmaya alışmışlardı. E, bu sefer <laughs> Amerika verileri kötü geldi diye paniğe kapıldılar. E, çünkü Wall Street aşağı yukarı yüzde iki civarında düştü. Paris borsası yüzde üçe yakın düştü. İşte Frankfurt öyle, Londra öyle. E, gelişmiş ülke piyasaları e, bir hayli çakıldı e, şu anda. Evet ama bu e, haber aslına bakarsanız belki e, bizim gibi piyasalar, gelişen piyasalar açısından iyi bir haber olması lazım. Çünkü tersi her zaman bizde paniğe yol açıyor idi. E, bunun doları da olumsuz etkilemesi e, tabii beklenebilir bir şey. Onu zaman zaman mekanizmasını açıklıyoruz. Yani ekonominin iyileşmesi, hızlı iyileşmesi Amerika Birleşik Devletleri'nde akabinde e, yani ekonomiyi bir parça soğutmak için e, faiz artışlarını çabucak getirebilir. O da doları daha da kuvvetlendirebilir diye düşünülüyor idi. E, şimdi öyle olmadı e, madem, madem ki veriler pek parlak değil, o zaman Amerika'da e, hemen acil bir faiz artışı beklenmez ve doların düşmesi lazım. Ve bir parça zaten euro dolar kurunda da bir e, hareket oldu. Dolar yukarıya doğru yüzde bire yakın değer kaybetti. Euro yüzde bire yakın yüzde sıfır nokta sekizin üstünde değer kazandı <clears throat> dolara göre. E, Türkiye'de de dolar hakeza böyle iki yirmi beşli seviyeleri gördü. Epeydir göremiyordu bunu. Fakat arkasından gene iki yirmi altı yirmiye çıktı. Halihazırda dolar bugün itibariyle bir parça düşmüş vaziyette. Yurt dışındaki bu gelişmelerin tabii etkisiyle oldu. Ee, bu hatırlatalım. Peki ne oluyor? Ee, devam eder mi? Ne, ne oldu? Ve ne oldu diye bir daha bakalım. İki tane veri geldi <clears throat> demiştik Amerika Birleşik Devletleri'nden. Bir tanesi üretici fiyatları. Bu üretici fiyatları e, bir yıldır e, artıyordu. Bir yıldır ilk defa düştü. <clears throat> O bakımdan önemli. İkincisi aslına bakarsanız düşüş sadece binde üçlük bir düşüş e, ki bundan bir ay önce de binde altı civarında bir yükseliş vardı. İnsanlar zaten, ekonomistler daha doğrusu bir düşüş bekliyorlardı ama bunu yani binde bir civarında bir düşüş bekliyorlardı. Binde bir yerine binde üç oldu. Beklentinin biraz altında, üstünde bir düşüş oldu. Dolayısıyla bu etkiledi. Bir de tabii perakende satışlar. Perakende satışlar da e, zayıf geldi. Efendime söyleyeyim.
Özür dilerim, biraz önce karıştırdım. Perakende satışlarda binde üçlük bir e, düşüş oldu. Onu e, toparlayalım, yanlış olmasın. E, bu demin verdiğim rakamlar, rakamlar perakende satışlar içinde. E, üretici fiyatları ise durum aslında daha da şey. Yani yüzde sıfır nokta bir, binde birlik bir e, düşüş oldu. E, beklenti binde birlik bir artıştı. Yani rakamlar birbirine o kadar çok benziyor ki doğrusunu isterseniz karıştırdık. E, ama tekrar edelim, binde üçlük bir e, düşüş yaşandı e, perakende satışlarda. E, efendime söyleyeyim, şeyde de e, üretici fiyatlarında da e, hakeza binde birlik bir e, düşüş yaşandı. Dediğim gibi o bir yıllık bir e, ilk düşüştür. O yüzden de önemlidir. İkisi yan yana geldiği zaman a, Amerika ekonomisi göründüğü kadar güçlü, hızlı yükselmiyor e, diye bir şey oldu. Bu Wall Street'i etkiledi, olumsuz etkiledi. Bütün e, gelişmiş ülke piyasalarını da etkiledi. Gelişen ülke piyasaları bundan olumlu etkilenir mi, etkilenmez mi tartışılır. E, şu anda bir parça olumlu etkilenmiş vaziyette desek diyemiyoruz. Çünkü bakın mesela şeyden konuşsak, e, e, BIST yüz endeksinden konuşmuş olsak aslında BIST yüz endeksi yetmiş dört binin üzerine yetmiş beş bine, hatta yetmiş beş bin beş yüze gün içinde geldi. E, neyi yaparak işte cari açık aman ne güzel falan diye sabah ben bu cari açık rakamlarını e, analiz ettim. Yani evet, beklentiye göre bir parça iyi gelmiş olabilir ama yani hem geçen aya göre kötü hem de hedefe göre kötü. Yani en azından çok olumlu değil, işte öyle diyelim ama yani piyasa bunu olumlu görmek istedi ve öyle de e, gördü ve bu seviyelere geldi. Daha sonra bu açıklanan rakamlarla da biraz hareket etti ama hemen arkasından işte bu yurt dışındaki büyük borsalar düşmeye başlayınca e, bizim borsada o düşüş e, kazandıklarının bir kısmını tuttu geri verdi. Yani dolayısıyla işte e, aslına bakarsanız yani e, gün içinde sıfır nokta otuz yedilik, yani sıfır nokta kırk bile değil, yarım puan bile değil, yüzde bir kazancı var. Kazancın bir kısmını dediğim gibi geriye verdi. Dolayısıyla şimdiki halde bu teoride bizim borsaya yarayacak olan hadise henüz çok yaramış değil. Peki aslına bakarsanız başka şeyler de vardı. Türk lirası piyasaları, Türk lirasına bağlı Türk e, piyasaları açısından olumlu başka şeyler de vardı. Yani epeydir de bu olumluluk gözüküyor. Mesela bizim için en büyük problem nedir? Amerika'daki faiz oranlarının artması. Amerikan faiz oranları arttıkça ister istemez buraya gelmiş olan paranın bir kısmı hem güvenli liman etkisiyle hem de orada e, faiz oranları arttığı için o tarafa doğru kaçar. Oluyordu da böyle. Yani bu rakamlarda da gözüküyordu. Özellikle tahvil piyasasından e, Türkiye'den çıkışlar vardı. Şimdi bu önemliydi ama e, ne oldu efendim bu arada?
E, on yıllık faizleri ilk defa Amerika'nın yüzde ikinin altına indi ve hani dünkü rakam itibarinden bile söylesek bir ay içinde kırk beş baz puan e, düştü. Bu e, bizim gibi ülkeler için ekstradan bir fırsattır aslında. E, bizim gibi ülkeler için ekstradan bir fırsat daha vardı. Yani o da ne? Petrol fiyatları. Bakın petrol fiyatları seksen beş buçuk dolar. Brent petrolün varili seksen beş buçuk dolar. E, OPEC e, bu düşen fiyatlara rağmen pek fazla e, şeyi e, <clears throat> arzı kısmıyor. E, dolayısıyla özellikle Suudi Arabistan mesela onun en büyük, e, OPEC'in en büyük ortağı, o da kısmıyor. E, Orta Doğu için söylüyorum. E, dolayısıyla petrol fiyatları da ülkedeki, e, dünyadaki özür dilerim durgunlukla, dünyadaki ve durgunluk beklentisiyle, ki ikisi birden var yani hem ekonomide e, dünya ekonomisi beklendiği kadar hızlı artmıyor hem de bundan sonra daha hızlı artmayacağı düşünülüyor veyahut yeterince hızlı artmayacağı düşünülüyor. Beklentiler de öyle. İkisi yan yana gelince eh, e, durgun bir dünya ekonomisi düşük bir petrol talebi demek. E, arz da çok kısılmadığına göre e, buna ilişkin petrol e, fiyatı düşük duruyor. E, bu da Türkiye açısından iyi bir şey. Yani en azından önümüzdeki dönemlerde petrol stokları e, belki şimdilik e, eldeki stoklardan kullanıyoruz. Daha önceki alımlardan kullanıyoruz. Petrol maliyeti henüz bizim için çok düşmüş değil ama şimdi yaptığımız alımlarda veya hemen yakın geçmişte yaptığımız alımlarda petrol e, faturamız da azalıyor. Dolayısıyla bu da e, Türkiye için iyi bir şey. Cari açığa eninde sonunda yansıması lazım. E, böyle bakacak olursak tabii e, tasarrufla iş bitmiyor. Türkiye'nin ihracatını arttırması lazım. Orada sorunları var ne yazık ki. E, bütçe rakamları açıklandı bu arada Türkiye açısından. Birincisi nakit e, gerçekleşmeler hiç fena değil. Onu söyleyelim. Geçen yıllara göre de öyle ama e, bütçenin geneline baktığımızda bütçe gelirleri ilk dokuz ayda yüzde sekiz nokta bir artmış ama bütçe giderleri yüzde on buçuk artmış. Normal biraz seçim yılından da geldik. Böylece on bir nokta dokuz milyar T L Ocak-Eylül'de iki bin on dörtte açık var bütçede. Bu geçen sene aynı dönemde göre oldukça bir kötüleşmeyi de aslında gösteriyor bir taraftan öyle bakıldığında. Hani belki kıyamet kopacak gibi değil ama iki bin on beş bütçesi için Mehmet Şimşek dedi ki açıklama yaptı bugün. Böyle bir seçim bütçesi olmayacak dedi. Gerekçesi de gayet makul. Aslında Babacan, Mehmet Şimşek ve Erdem Başçı ekibinin anlayışı da bu şekilde. Yani bütçeyi sağlam tutalım çünkü e, Türkiye dış şoklara uğrama ihtimali içinde, yani zaten defalarca uğradı. E, Yurt dışındaki koşullar kötüleşiyor. Böyle durumda hiç değilse elimizde yani yurt dışından gelen, hızlı gelen para e, kesildiği zaman bari bütçeyi biraz bollaştırırız. Yani şimdi, şimdi sıkı tutarsak o zaman bollaştırırız diye böyle de bir demeci var. Mantıklı da. Çünkü Türkiye'nin birkaç seneden beri bütçesi de çok fena değil. Onun bir sebebi hani özelleştirme gelirleri ise öbür sebebi de Türkiye e, yurt dışından rahatlıkla borçlanabiliyor ve e, ekonomiyi desteklemek için devletin bütçesini aşmasına çok fazla gerek olmuyor. Yani böyle bir e, şeyin de altını çizelim. E, dolayısıyla yani bütçe rakamları geçen yıla göre pek parlak olmasa da bir seçim, arka arkaya seçimlerden geçildi öbür taraftan. Cari açıkta dediğim gibi biraz lüzumsuz bir e, iyimserlikle yorumlanmış olsa da e, halihazırda bizim piyasa açısından e, parlak e, sayılmasa da e, bir fırsatın olduğu, demin de e, uluslararası fırsatları da söyledim, e, gözüküyor. Ama bu fırsatlar şu anda yansıdı mı efendim? Şu anda yansımadı. E, dolar da öyle tepe aşağı çakıldı mı? Hayır, çakılmadı. E, onun sebeplerinden bir tanesi e, bir hala hazırda yurt dışından gelen şok ihtimaline karşı Türkiye'nin kırılgan gözükmesi ve yurt dışından bakıldığında da böyle gözükmesi. İkincisi Türkiye'nin çok savaşın eşiğinde ve iç e, politik ortamının da stabil olmayışı e, öyle gözükmesi. Bu ikisi büyük e, bir e, sıkıntı olarak gözüküyor ve Türkiye henüz bundan yeterince faydalanamıyor. Bu önümüzdeki günlerde bu sorunları çözerse eline böyle hani benim zaman zaman söylediğim hani pastırma yazı kabilinden böyle son bir çıkış denemesi için elinde bir fırsat olabilecek. Bu fırsat o fırsat ama kullanabilecek mi? Çok ters bir zamana geldi. İşte bu Kobani eylemleri falan onu e, kullanamıyor e, şu aşamada. Şimdi vaktimiz de çok yok ama e, dünya açısından da her şeye rağmen birkaç tane olumlu unsur var. O olumlu unsurları grafikler eşliğinde göstermeye çalışacağım ama elimizde henüz o kadar vakit yok. E, ve ama bunları arka arkaya e, saymaya çalışalım. E, iyimserlik için dünyada büyük, e, iyi veya kötü, çok parlak olmasa da bir e, büyüme sürüyor halihazırda. E, gelişen piyasalar eskisi kadar pahalı veya sınırlara gelmiş değil, biraz gerilediler. Ucuz sayılmasa da pahalı değiller. Bu da önemli. Enflasyon baskısı da genel olarak düşük yani dünyada. Bunlar aslında e, e, gelişen ülke piyasaları, bu arada Türkiye piyasaları açısından enflasyon hariç Türkiye için Türkiye'nin özel durumunda e, uygun e, koşullar. Bunları da e, koyalım ama çok da uygun olmayan bir dizi daha koşul var ve e, bu e, nedenle de bundan e, bir iki aydır yani e, ne zaman e, e, fon yöneticileri hadi çok güzel hep beraber kalkıyoruz hurra yukarıya deseler e, hani İzmir Marşı'yla başlayıp Mehter Marşı'yla geriye döndüler. Onların sebeplerini de isterseniz yarın sabah anlatayım. E, çünkü süremiz bitti ve bazı çok enteresan grafikleri de e, gene yarın sabah sizlere sunmaya çalışacağım.